Herkese selamlar. Bugünkü dersimizde AutoCAD'de Units, ölçü birim ayarlarını göreceğiz. Başlıyoruz. AutoCAD eğitim serimizin 4. dersinde Templates ayarlarını görmüş ve Start Drawing kısmına şablon olarak ACAD ISO'yu ayarlamıştık. Buradan Start Drawing diyorum ve ACAD ISO şablonunda çalışma sayfam açılıyor. AutoCAD programında çalışma sayfamızı açtığımız zaman sonsuz genişliğe sahip iki boyutlu bir sayfa karşımıza çıkıyor. İki boyutlu olduğunu alt köşede yer alan koordinat sisteminden görebiliriz. Ekranda görüldüğü gibi sadece yatayda kırmızı çizgiyle gösterilen X ve düşeyde yeşil çizgiyle gösterilen Y eksenleri var. Yani 3. boyut için gerekli olan Z ekseni bulunmuyor. AutoCAD'de bu koordinat sistemine UCS diyoruz. Yani User Coordinate System, kullanıcı koordinat sistemi olarak ifade ediliyor. Çizim sayfamızda bizim orijinimiz yani 0'a 0 noktamız X ve Y eksenlerinin kesiştiği yerdir. Çizim yaparken herhangi bir X veya Y koordinat değeri girdiğimiz zaman program burada yer alan orijini dikkate alarak nesnemizi girmiş olduğumuz koordinatlarda oluşturur. Eğer koordinatlarla ilgili bilgileri status bar yani durum çubuklarında görmek isterseniz sağ alt köşede yer alan 3 çizgili ikona sahip Customization bölümüne geliyorum. Buradan en üstte yer alan coordinates ifadesinin yanına tik koyuyorum. Böylece alt kısımda yer alan status barda imlecimin bulunduğu yerlere ait koordinatları görebilirim. Bu koordinat sistemine baktığınızda 3 farklı değerin olduğunu göreceksiniz. Bunlar X, Y ve Z değerleri. Yani mouse imlecimi hareket ettirdiğimde X ve Y eksenleri değişirken 3. boyutta çalışmadığım için Z ekseninin değişmediğini görüyorsunuz. Çizime başlamadan önce ilk iş çizim biriminin seçilmesidir. Çizim biriminin ayarlanması sonradan da yapılabilir ama çizime başlamadan önce ayarlamak olası hataların önüne geçmek için önemlidir. AutoCAD programında birim ayarlamayı Units bölümünden gerçekleştiriyoruz. Units bölümüne ise 3 farklı şekilde ulaşabiliriz. Öncelikle Application bölümünden yani AutoCAD sembolüne tıklayarak açılan bölümünden Drawing Utilities'in yani çizim araçlarının altında yer alan Units bölümüne tıklayarak ulaşabilirim. Burayı kapatıyorum. Ya da çek menülerden ulaşabilirsiniz. Bunun için yukarıda yer alan Quick Access Toolbar bölümündeki oka tıklayarak açılan menüden Show Menu Bar seçeneğini işaretliyorum. Daha sonra yukarıda çek menüler açılıyor. Buradan format menüsü altındaki Units komutuna tıklayarak ölçü birimlerinin bulunduğu sayfaya ulaşabilirsiniz. Tekrar burayı kapatıyorum. Son olarak komut satırına Units yazabilirsiniz veya UN kısa yolu yazıp Enter diyerek de ölçü birimlerinin bulunduğu sayfaya ulaşabilirsiniz. Ölçü ayarlarının yapıldığı Units penceresindeki ilk bölüm, kullanılacak uzunluk ölçü sisteminin ayarlandığı Length bölümüdür. Bu da iki başlık altında yer almaktadır. Birincisi Type, yani çizim sırasında uzunluk girerken kullanacağımız ölçü sistemini seçtiğimiz alandır. Burada 5 farklı seçenek bulunmaktadır. Bunların kullanımı bulunduğumuz ülkenin standartlarına ve çalıştığınız alana göre belirlenmekte. Birincisi Architectural, mimari ölçü sistemidir. Fakat ülkemizde sık kullanılan bir ölçü birimi değil. Alt kısımda yer alan Sample Output bölümünden seçilen birimlerin bir örneğini görebilirsiniz. Architectural ölçü birimine ait örnekleri de burada görebilirsiniz. İkinci sırada yer alan Decimal ise ondalık sistem ile çalışan ölçü sistemi. Gerek ülkemizde gerekse de dünyanın pek çok yerinde en fazla kullanılan ölçülendirme sistemidir. Altta yer alan Precision bölümünden ise ondalık sistemde virgülden sonra kaç basamak yer almasını istiyorsanız onu ayarlayabiliyorsunuz. Yani ölçü hassasiyetini belirlediğimiz yer. Eğer siz virgülden sonrasını yüzde olarak kullanacaksanız, örneğin 127,12 gibi bir değer girmeniz gerekiyorsa burayı veya 165,9 gibi bir değer kullanmak istiyorsanız virgülden sonra onda birler basamağına sahip olan kısmı seçmeniz gerekiyor. Decimal ölçü sisteminde bu hassasiyet düzeyini belirlerken dikkatli olmalısınız. Gereğinden fazla hassasiyet düzeyine sahip bir seçim yaparsanız, özellikle de ölçülendirme aşamasında çok fazla rakamsal değerden dolayı problem yaşayabilirsiniz. Örneğin en altta yer alan virgülden sonraki 8 basamaklı değeri seçtiğimiz zaman gelip buradan OK diyorum. Altta yer alan Coordinates bölümünü kontrol ederseniz rakamsal karışıklığı görebilirsiniz. Bu yüzden Precision bölümünden yüzde veya onda birler basamağına sahip değerleri seçmek hem ölçülendirme hem de çizim aşamasında size kolaylık sağlayacaktır. Genelde de bu seçenekler kullanılıyor. Üçüncü sırada yer alan Engineering, mühendislik alanında kullanılan bir ölçü sistemi, yani ülkemizde sık kullanılan bir yöntem değil. Sample Output bölümünden örnek rakamsal değerleri görebilirsiniz. Dördüncü sıradaki Fractional ise kesirli ölçü sistemi, yani ölçülerinizi kesirli olarak tanımlıyorsunuz. Yine Sample Output bölümünden örnek olarak görebilirsiniz. Ya da Precision bölümünden de farklı örnekleri görebiliyorsunuz. Hassasiyet düzeylerini görebiliyorsunuz. Scientific ise bilimsel ölçü sistemidir. Yine Scientific ile kullanılan ölçü değerlerini de buradan görebilirsiniz. Decimal dışındaki ölçü sistemleri ülkemizde çok fazla kullanılmıyor. Biz de çalışmalarımızda decimal yani ondalık ölçü sistemini kullanacağız. Length bölümünün altında ise Insertion Scale bölümü yer almaktadır. Buradan ölçü biriminizi ayarlayabilirsiniz. Metrik sistemde çalışmak isterseniz milimetre, santimetre veya metre gibi birimleri seçebilirsiniz. Bunlar da genellikle meslek gruplarına ve çalıştığınız plan veya projenin ölçeğine göre değişmektedir. Örneğin makine mühendisleri genellikle milimetre ile çalışırken mimar, peyzaj mimarı ve inşaat mühendisleri santimetre, harita mühendisleri ve şehir plancıları ise üst ölçekli projelerde çalıştıkları için metreyi veya kilometreyi kullanıyorlar. Sizler de çalışma alanınıza göre buradan ölçü birimlerinizi seçebilirsiniz. Ben santimetreyi seçiyorum. Sağ tarafta yer alan Angle seçeneğinden ise çalışmalarınızda kullanacağınız açı ölçüsü birimini belirleyebilirsiniz. Yine burada da 5 farklı seçenek bulunmaktadır. İlk başta Decimal Degrees bulunuyor. Ondalık derecelerle açılarınızı belirleyebileceğiniz yer.
Daha sonra derece, dakika, saniye ile açısal değer belirleyebileceğiniz ölçü birimi. Hemen altında grad yer alıyor. Grad ise bir çemberin 400'de bir parçasını gösteren merkez açının ölçüsüne bir grad denir veya grad ile de açı ölçüsü belirleyebilirsiniz. Onun altında radyan yer alıyor. Radyan ise bir çemberde yarıçap uzunluğundaki yay parçasını gören merkez açıya bir radyan denir. Yine radyan ile de açı ölçüsünü belirleyebilirsiniz. Ve en altta haritacılık birimlerini kullanarak, yani yönleri ve dereceleri ifade ederek açı ölçüsü birimini belirleyebilirsiniz. Genellikle decimal yani ondalık açı ölçüsü sistemini kullanıyoruz. Alt kısımda yine precision bölümünden açı hassasiyetini belirleyebilirsiniz. Eğer 36 derece, 125 derece gibi değerler girecekseniz ilk başta yer alan ondalıksız kısmı ya da 36,5 derece gibi bir değer girecekseniz onda birler basamağına sahip olan hassasiyet değerini seçebilirsiniz. AutoCAD'de açılar saatin aksi yönündedir. Eğer saat yönünde kullanmak isterseniz buradan clockwise bölümüne tik koyabilirsiniz. Fakat AutoCAD'in sistemi saat yönünün tersi yönde işlemektedir. Özellikle modify işlemlerinde kafa karıştırıcı olmaması için saat yönünün tersi yönde kullanmanızı tavsiye ederim. Yani buradaki tiki kaldırmanızı tavsiye ederim. Alt kısımda yer alan Direction ikonuna tıklarsanız Direction Control diyalog kutusu ekrana gelecektir. Burası açıların başlangıç için hangi coğrafi yöne esas alacağını belirlemenize olanak tanır. Genelde Base Angle yani başlangıç açısı olarak doğu yönünü 0 derece kabul ederiz. Altta yer alan North'u seçerseniz başlangıç dereceniz 90 derece, West'i seçerseniz 180, South'u seçerseniz başlangıç noktanız yani 0 noktanız 270 derece olacaktır. Ya da Other seçeneğini aktif hale getirerek hemen onun altındaki Angle düğmesini etkinleştirerek başlangıç için farklı bir açı veya yön belirleyebilirsiniz. Örneğin buradaki Pick and Angle'ı seçiyorum ve başlangıç olarak da şöyle bir açı belirliyorum. Yani başlangıç açım şu anda 132.8 derece oldu veya buraya herhangi bir değer de girebilirim. Örneğin 56 dereceyi girdim. OK dedikten sonra artık başlangıç açım 56 derece olarak ayarlandı. Tekrardan Direction bölümüne geliyorum. East'i seçerek Base Angle'ımı yani başlangıç açısını 0 olarak belirliyorum. Son olarak en alt kısımda yer alan Lighting aydınlatma bölümüne geliyoruz. Burada fotometrik aydınlatmanın şiddet birimini ayarlıyoruz. İki farklı seçenek bulunuyor. Uluslararası ve Amerikan standartları. Bu bölümü özellikle de 3 boyutlu çizimlerimizde kullanacağız. Burası International ayarlarında kalsın. Units penceresini kapatmadan önce ayarlarımı kontrol ediyorum. Ölçü sistemini desimal olarak ayarladım. Hassasiyet düzeyini %1'lik olarak ayarlıyorum. Ölçü birimim santimetre. Açı ölçülendirme sistemim ondalık açı ölçüsü sistemi ve buradan açı hassasiyetini ise ondalıksız olarak ayarlıyorum. Gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra OK diyerek Units penceresini kapatıyorum. Bazen çalıştığınız kuruma veya iş yaptığınız ülkeye bağlı olarak ölçü sistemleri arasında geçişler yapmanız gerekebilir. Bunun için sürekli olarak UN Enter diyerek Units diyalog penceresine gitmenize gerek yok. Sağ altta yer alan Customization bölümünden Units'e tıkladığınız zaman status barda ölçü birimlerinin geldiğini göreceksiniz. Buradan da ölçü sistemleri arasında geçiş yapabilirsiniz.
AutoCAD'de çalışma sayfanızı ayarlamış olduğunuz birimleri eğer şablon olarak kaydetmediyseniz sadece bu çalışma sayfanızda kullanabilirsiniz. Yeni bir sayfa açtığınız zaman birimlerinizi yeniden ayarlamanız gerekecektir. Yani birimlerde yapmış olduğunuz her değişiklik sadece çalışma sayfanızda kaydolur. Dersin başında AutoCAD çalışma sayfamızın sonsuz uzunluğa sahip bir alan olduğunu söylemiştim. Burada program çiziminizi oluştururken ölçü biriminizin milimetre, santimetre, metre veya inç olup olmadığı ile ilgilenmez. Siz sadece program AutoCAD birimi olarak rakamsal bir değer girersiniz. Örneğin line komutunu aktif hale getiriyorum ve bir başlangıç noktası belirliyorum. Uzunluk olarak klavyeden 100 birim giriyorum ve Enter diyerek çizimimi oluşturdum. Daha sonra tekrar Enter'a basarak komutu tamamladım. Çizginin ölçüsünü göstermek için Ribbon menüdeki Utilities bölümünden Measure'ı alıyorum ve çizginin ölçüsünü kontrol ediyorum ve çizgimin 100 AutoCAD birimi uzunluğa sahip olduğunu görüyorum. Daha sonra ölçü birimini değiştirmek için UN Enter diyerek Units penceresini açıyorum. Buradan inch'i seçiyorum ve OK diyorum. Şimdi tekrar ölçü aracını aldım. Çizgimin üzerine geliyorum ve yine 100 olarak görüyorum. Çizgiye baktığınız zaman hiçbir değişiklik olmadığını göreceksiniz. Yani hala 100 birim olarak duruyor. Fakat program arka planda sayfayı yakınlaştırıp uzaklaştırarak sizin ayarlamış olduğunuz birime göre çalışma sayfasının ölçeğini ayarlıyor. Çalışma alanında bunu çok fazla fark edemezsiniz ama özellikle belirli ölçeklerde veya belirli büyüklükteki kağıtlara çıktı alacağınız zaman ayarlamış olduğunuz birimlere ait değerler karşınıza çıkacaktır.
Bir dersimizin daha sonuna geldik. Daha sonraki derslerimizde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.